Kışlalı hocamız ile esas tanışmam, e, buradaki birçok arkadaşım gibi ODTÜ A D T sayesinde oldu. Topluluk olarak düzenlenen etkinliklerde birinci başvuru kaynağımız her zaman Ahmet Taner Kışlalı oluyordu. Kışlalı'nın eserlerini okuyup, özümseyip çalışmalarımızı bu doğrultuda Kemalist Cumhuriyetçilik, özgürlükçü, sivil toplumcu, katılımcı bir demokrasi anlayışını içerir. İleri demokrasi söylemleri altında siyasetin tüm alanının tek bir parti tarafından kuşatıldığı, muhalefete, sivil topluma neredeyse nefes alacak bir alan dahi bırakılmadığı günümüzde acaba Kemalist Cumhuriyetçilik eskimiş midir?
Ahmet Taner Kışlalı'yı düşündüğümde aklıma gelen ilk kimliği bir insandı. Ahmet Taner Kışlalı hem de öylesine bir insandı ki insanı, doğayı, tüm varlıkları seven bir insandı. Sevgi dolu bir insan.
Aydınlanmanın ışığını eğitim yoluyla bütün Anadolu'ya yayma çabasında olan bir toplumda tıpkı Kubilay gibi bir öğretmen olan Ahmet Taner Kışlalı da Cumhuriyet'in savunucularından biriydi. Ve
Time'a kapak olmak çok kolaylaştı. Ama Mustafa Kemal'in kapak oluşu sanıyorum başka, bambaşka bir şey. Darbeci dönemlerde iktidarlar çok doğal olarak halkı sürüleştirmek isterler. Sürü bir halk. Yani ona üç maymunu oynatmak isterler. Görme, işitme, konuşma. Ki iktidar gidecek. Hayır, çağdaş, uygar, ilerici, devrimci bir insan hem görmek, hem işitmek, hem de söylemek zorundadır. Varoluşun nedeni bu olmalıdır. Bu da ülkesine ve dünyaya karşı duyduğu sorumluluktan kaynaklanır. Denize düşen yılana sarılır. E canım, yılan da sana sarılır. <laughs> Yılanın da canı var. Ayağını yorganına göre uzat. Niye uzatayım? İş bilenin, kılıç kuşananın son derece çıkarcı bir atasözü ama bir atasözü var. Onu sizle paylaşayım, çok seviyorum. Akan su pislik tutmaz. Ve inanıyorum ki bu akan su gerçekten bizlerin bu suyu gerçek anlamıyla aydınlık yerlere doğru akacak ve asla pislik tutmayacaktır. Duygularımda teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben sizi dinlemeye geldim. Siz hemen bitirdiniz.
Yok. Ben daha da yetişeceğim.
Ben biliyorum. Bence bence sohbet gibi e, yapalım.
Üçlü sohbet evet.
Sadece e, şunu söylemek istiyorum. Ben sabah Adliye'deydik kafa duruşması için. E, hala savunmalarını alıyorlar arkadaşların. Aralarında e, bu üniversitenin öğrencileri de var. E, birkaç tanesini en azından.
Biz onları buradan alkışlarımızla selam gönderdik.
Hep beraber alkışlarımızla da oraya selam verdiniz siz de.
Evet.
Biz de orada. Türkiye'de eminim siz de zaten bahsettiniz. E, çok da genel anlamda zaten iyi değil ama e, basın, gazeteciler açısından çok e, e, parlak sayılamayacak e, bir durumdayız.